Arkadaşlar bize bir tanım verilmiş. Bu tanım içerisinde boşluk bırakılmış ve tür sorulmuş. Tanıma baktığımızda en dikkat çeken yer arkadaşlar olağanüstülükler bulunması. Evet, önemli bir özellik ama bunun dışında inandırıcılık özelliği özellikle üzerinde durulmuş arkadaşlar. İnandırıcılık özelliği üzerinde durulduğu zaman biz bir tür üzerinde yoğunlaşıyoruz. Bunu belirtmeliyim. Tabii ki bu türümüz arkadaşlar efsane. Dikkat ederseniz diğer özelliklerde de yine çoğunlukla kaynakları geçmişin derinliklerinde bulunan yalın, kısa, ağızdan ağıza aktarılan halkın ortak anlatıları şeklinde ifade edilmiş. Bu özellikler diğerleri için de geçerli olabiliyor. Fakat inandırıcılık yönü ve olağanüstülük birleştiği zaman aklımıza efsane gelecek arkadaşlar. Cevabımız D olmalıdır. Efsaneler ve halk hikayelerinin karşılaştırıldığı 3 tane yargı verilmiş arkadaşlar. Bunlardan hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. 1'e baktığımızda efsaneler halk anlatıları iken halk hikayelerini aşıklar ve ozanlar dile getirir denilmiş. Yani halk hikayelerinin özel anlatıcıları olduğunu vurgulamış arkadaşlar. Efsaneler ise halkın, herkesin anlattığını söylemiş. Doğrudur arkadaşlar. 2. Efsaneler olağanüstü olayları konu edinirken halk hikayeleri yaşanmış olaylardan yola çıkarak oluşturulur. Yani efsanelerin temelinde olağanüstülük vardır arkadaşlar. Halk hikayelerinde ise yaşanmışlık vardır. Evet, halk hikayelerinin içerisinde de az da olsa olağanüstülük vardır. Ama burada çıkış, temel ifade edilmektedir. Doğrudur. Üçüncü maddeye baktığımızda efsaneler din, mitoloji ve tarihten alıntılanırken halk hikayeleri insan yaşamından derlenir. Evet arkadaşlar, efsanelerin içerisinde özellikle inanç boyutu önemlidir. Geçmiş inanç özellikle. Halk hikayesinde insan yaşamı merkezde yer almaktadır. Bu da doğru bir tespittir ve karşılaştırmadır. Bu nedenle 1, 2, 3 yani cevabımız E olmalıdır. Aşağıdaki destan ulus eşleştirmelerinden hangisinde yanlışlık yapılmıştır denilmiş. A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar Gılgamış ve Fin eşleştirmesi yapılmış. Ama bu kabul edilebilir bir durum değildir. Çünkü Gılgamış destanı arkadaşlar Sümerlere aittir. Dolayısıyla karşısında da Sümerler olmalıydı. Finlilere de ait destan arkadaşlar Kalevala'dır. O olsaydı eğer kabul edilebilirdi ters açıdan da bakarsak. Bu nedenle burada yanlışlık olduğu için cevabımız A'dır. Diğer seçeneklere baktığımızda Odysseia Yunanlara aittir. Chanson de Roland Fransızlara aittir. El Cid İspanyollara aittir arkadaşlar. Igor da Ruslara aittir. Bu nedenle cevabımız A olmalıdır.
Arkadaşlar bu soruda efsanelerin türlerinden söz eden maddelere yer verilmiş. Böyle bir cümle içerisinde hangisi olmaz, olmamalıdır deniliyor. Şimdi yaratılış üzerine olabilir arkadaşlar. Çünkü inanç ile alakalıdır. İnanç efsanelerde vardır. Oluşum ve dönüşüm efsaneleri de yine aynı şekilde benzer bir yere götürmektedir bizi. Tarihi efsaneler denildiğinde arkadaşlar geçmişle, tarihle bağlantılı olduğu için efsanelerde yer alabilir. Olağanüstü varlıklara dayalı efsaneler, olağanüstülük arkadaşlar efsane içerisinde kesinlikle var olması gereken unsurlardandır. Dolayısıyla bu da olabilir. Dini efsaneler de olabilir çünkü inanç boyutu vardır işin arkadaşlar. Fakat bilimsel efsaneler olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Bilim ve efsane sözcükleri olumlu anlamda yan yana gelemez. Çünkü onlar birbirinin zıttı gibidir. Bu nedenle 6 olamaz diyeceğiz. Yalnız 6, yani cevabımız C olmalıdır. Arkadaşlar bize bir parça verilmiş ve bu parçada 5 bölümün altı çizilmiş, numaralandırılmış. Burada masallar ve efsanelerin ortak özellikleri sıralanmış. Fakat sadece bir tanesi doğrudur bunlardan biri doğru. Şimdi kalıplaşmış tekerlemelerle başlaması masal için geçerli ama efsane için geçerli değil. İnandırıcılık özelliği taşıması efsane ile alakalı arkadaşlar, masalla ilgili değil. Eğitici niteliklerin olması masalla ilgili, efsane ile ilgili değil. Olağanüstülükler barındırması her ikisi için de geçerli arkadaşlar. Hem masal hem efsane için geçerlidir. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Manzum şekilde olmuş olmaları sadece arkadaşlar burada manzum ifadesini biz fable için kullanabiliriz ama mesela masal için kullanamayız arkadaşlar. Genellikle işte nesir şeklinde de karşımıza çıkabiliyor çünkü. Yani masal hem nesir hem nazım şeklinde karşımıza çıkabilir diyebiliriz genel anlamda söylersek. Ama efsaneler nesir yani düz yazı şeklindedir. Bu da bilgi yanlışı içermektedir kısacası. Ortak bir özellik değildir. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. Bu soruda arkadaşlar efsanelerle ilgili olarak 5 tane madde verilmiş. Bunlardan hangisinin doğru olmadığı sorulmuş. A seçeneğine baktığımızda anonimlik vurgusu yapılmaktadır. Doğrudur. Kim tarafından oluşturulduğu bilinmemektedir efsanelerin. İkinci maddeye baktığımızda dünya halk kültüründeki çeşitli ortak motifler üstüne kuruldu olduğu belirtilmiş. Doğrudur arkadaşlar. Evrensel bir boyutu vardır aynı zamanda efsanelerin. Bu anlamda bunu doğru olarak kabul edebiliriz.
Üçüncü maddeye baktığımızda taşıdıklarını sosyolojik, psikolojik, etik, ekonomik iletilerle, mesajlarla aynı zamanda bir halk eğitim aracıdır diyebiliriz. Örneğin arkadaşlar bir tipik bir örnek vereceğim. İşte bir genç kız vardır, zorla evlendirilmiştir. Düğün alayı giderken bu genç kız istemeyerek gittiği için beddua eder ve bunun üzerine bütün düğün alayı taş olur. Yani düğün gerçekleşmemiş olur bir nevi. Kızın istediği olur diyebiliriz ve cezalandırılır diğer insanlar aynı şekilde. Bu taş olma meselesi üzerine artık bundan sonra insanlar sevdiğiyle evlensin gibi bir mesaj oluşturulabilmektedir diyebiliriz. Eğitim aracı olarak düşünülebilir bu anlamda. Doğrudur. Dördüncü maddeye baktığımızda konularını belirli bir olay, kişi veya mekan oluşturur. Az önce bahsettiğim gibi ya da yeni bir örnek verirsek eğer arkadaşlar, örneğin bir göl var ve bu gölün işte ağlayan bir aşık aracılığıyla oluşturduğu, onun gözyaşlarından oluştuğu efsanesi söz konusudur. Bu mekanla alakalıdır mesela. Beşinci maddeye baktığımızda arkadaşlar insanın kendisi dışındaki varlıkların bilgi ve belgeye dayalı olarak anlatılmasıyla oluşturulmuş. Bilgi ve belgenin olduğu yerde arkadaşlar efsane yoktur. Bu nedenle bu yanlıştır. 5, yalnız 5, cevap B olmalı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Arkadaşlar bu parçada efsanelerle ilgili bilgi verilmiş. Birinci maddeye baktığımızda efsaneler konularına göre sınıflandırılır ve evrensel bir halk kültürü oluştururlar denilmiş. Doğrudur arkadaşlar. Efsanelerin bir ölçüye kadar da olsa bir inandırıcılık özelliği vardır. İnanç boyutu arkadaşlar efsane açısından önemlidir. Ne kadar inanılmayacak şeylerden, olağanüstü bir takım şeylerden bahsedilse de onu dinleyenler efsanelere inanırlar, inanma ihtiyacı hissederler en azından. Doğrudur. Üçüncü maddeye baktığımızda olağan dışı olaylara yer verilmediğinden denilmiş. Arkadaşlar bu kısımda ben doğrudan kesiyorum durumu. Üçüncü maddenin yanlış olduğunu söylüyorum. Bilgi yanlışı içerdiğini söylüyorum. Çünkü olağan dışı unsurlara yer verilmemesi söz konusu değildir. Bir kere efsanenin temelinde bir olağanüstülük söz konusudur. Olağan dışılık söz konusudur. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır. Dördüncü cümleye baktığımızda efsaneler halkın hayal gücüyle oluşturduğu saygın ve ideal insan tipini dile getirir. Doğrudur. Halkın hayal gücü, anonim olma meselesine vurgu yapılmış. Beşinci bölüme baktığımızda bilimin fazlaca gelişmediği dönemlerde ifadesi doğrudur. İnsanların doğadaki birçok olayı anlama çabasıdır ve efsanelerde anlatılanlar bunlardan oluşmaktadır. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bilimin olduğu yerde efsane olmuyor, efsanenin olduğu yerde bilim olmuyor diyebiliriz. Bu nedenle bu da doğru bir ifadedir. Cevabımız C.
Arkadaşlar efsanelerle ilgili olarak bir takım yargılar verilmiş burada, özellikler verilmiş. Bunlardan hangilerinin doğru olduğu soruluyor. Efsaneler kısadır arkadaşlar. Böyle uzun soluklu, saatlerce sürecek bir efsaneden bahsedemeyiz. Kısa soluklu anlatılardır. Yalın bir anlatıma sahiptir çünkü onu halk oluşturmuş. Halkın oluşturduğu bir anlatı ne kadar ağır bir üsluba sahip olabilir ya da söz sanatlarına boğulmuş olabilir. Tabii ki yalın bir anlatıma sahiptir. Arkadaşlar sözlü bir edebiyat ürünüdür efsaneler. Bu nedenle ağızdan ağıza yayılır. Bu şekilde geniş kitlelere ulaşır. Ve tabii ki halk tarafından oluşturulduğu için, öyle kabul edildiği için yaratıcısı bilinmez arkadaşlar. Anonimdir dememizin sebebi de budur. Bu maddede doğrudur. Kısacası 1, 2, 3 ve 4 doğrudur. Cevabımız E olmalıdır. Bu soruda bize bir parça verilmiş ve bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. A seçeneğinde bir efsane örneğidir ifadesi kullanılmış arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada bir efsane var mıdır? Vardır arkadaşlar. Neden? Eski bir zaman diliminde geçiyor birincisi. İkincisi krala bir kahin geliyor ve diyor ki senin kızın olacak ama bu kızın işte bir yılan sokması sonucunda ölecek ve buna kimse engel olamayacak diyor. Ve kral tüm önlemleri almasına rağmen kızı kahinin yıllar önce söylediği şekilde can veriyor. Bu ne kadar gerçekçi olabilir arkadaşlar? Bu mümkün müdür? Böyle bir şey olabilir mi? Bir kahin bir insanın kaderini, bütün olacak olan şeyleri, ölümüne kadar, nasıl öleceğine kadar her şeyi bilebilir mi? İnanılmaz derecede hani mantığa, akla, bilime ters şeyler bunlar. Dolayısıyla bu bir efsane örneği midir? Evet, efsane örneğidir arkadaşlar. Doğrudur. Zaman ve mekan ögeleri belirgin değildir. Evet, kral diyor. Belirsiz bir şey söylüyor burada. Ne zaman geçtiği olayın herhangi bir bilgi yok bize. Bu anlamda bilgi verilmiyor. Bu nedenle zaman ve mekan belirgin değildir diyebiliriz. Yalın bir dille oluşturulmuştur. Zaten efsanelerin temel özelliğidir arkadaşlar. Halkın diliyle oluşturulur. Burada da öyle bir durum söz konusudur. Öyküleyici anlatımla meydana getirilmiştir. Öyküleyici anlatım olabilmesi için arkadaşlar bir kere olay aktarılması gerekiyor. Kişi unsuru olması gerekiyor. Eylem cümlelerinin olması gerekiyor arkadaşlar. Bu tip unsurlar karşımıza çıkıyor burada. Dolayısıyla öyküleyici anlatım olduğunu söyleyebiliriz. Bir hareketlilik, bir aksiyon söz konusudur. Tarihi bir gerçeklik aktarılmıştır denilmiş E seçeneğinde arkadaşlar. Bunu söyleyemeyiz. Şimdi tarihi gerçeklik dediğimiz andan itibaren efsane diyemeyiz veya başka bir açıdan düşünürsek. Böyle bir gerçeklik olabilir mi? Böyle bir tarih olabilir mi? Olmaz. Tarih bir bilimdir arkadaşlar. Öyle kahin vesaire gibi konularla ilgilenmez. Dolayısıyla cevabımız E olmalıdır.
Arkadaşlar bu soruda bize bir parça verilmiş ve bu parça içerisinde zaten başlangıçtan da anlaşılacağı gibi destanlar ve efsaneler arasındaki farklardan söz edilmiş. Bunlardan hangisinde bir bilgi yanlışı vardır deniliyor. Bir de destanda anlatılan veya destana kaynaklık eden olayları tarihi metinlerde bulmak mümkünken efsane için aynı şey geçerli değildir. Her zaman açısından, her zaman için geçerli değildir. Doğrudur arkadaşlar. Destanlar ve destanlar milletleri ve onların tarihlerini ilgilendiren önemli konuları ele aldığı için tarih bilimi içerisinde o dönemlere, o kişilere hatta denk gelebiliriz. Ama efsaneler için bu her zaman için geçerli değildir. 2. Bir olayın destan olabilmesi için eski bir dönemde ortaya çıkması ve destanın aradan uzun bir süre geçtikten sonra meydana gelmesi gerekirken efsanenin oluşması için uzun bir zamanın geçmesine gerek yoktur. Efsanenin oluşması için arkadaşlar zaten bir anlatıdır. Burada onunla ilgili de vurgu yapılmış. Yani aslında olaydan soyutlanmış. Doğrudan efsane ortaya çıkabilir. Ama destan için bir zaman gerekiyor. 3'e baktığımızda efsaneler kimi zaman kutsallık taşırken bu efsanelerin kutsallık taşıması inanç boyutuyla alakalıdır arkadaşlar. Destanlarda bu durum yoktur. Ve destanlar milli bir niteliğe sahiptir. Evet arkadaşlar, toplumun, milletin genel olarak yaşantısını aktarmalarından ötürü bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Doğrudur. Destanların anlatımında çoğunlukla öyküleyici anlatım kullanılır. Doğrudur arkadaşlar, öyküleyici anlatım kullanılır. Yani olay ağırlıklıdır. Efsanelerde açıklayıcı ve tartışmacı anlatım kullanılır ifadesi kullanılmış. Bunlara katılamayız arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgidir. Peki ne kullanılır? Aynı şekilde arkadaşlar orada da öyküleyici anlatım kullanılır. Yani efsanelerde de. Bu nedenle 4'te bilgi yanlışı vardır. Cevabımız D olmalıdır. 5. cümleye baktığımızda arkadaşlar efsanelerin benzerlerine başka uluslarda da rastlamak mümkündür. Çünkü efsanelerin böyle bir özelliği olduğunu vurgulayabiliriz arkadaşlar. Efsanelerde evrensel bir kültür oluşmuştur. Destanlar milli nitelikte olduğundan ulusa özgüdür. Çünkü ne diyoruz destanın tanımı içerisinde? Milletlerin başından geçen önemli olaylar aktarılır. Temelde bu yer almaktadır deriz. Bu nedenle milli özellik barındırır destanlar. Efsaneler evrenseldir. Bu nedenle E de söylenebilir arkadaşlar. Cevabımız D olmalıdır. Arkadaşlar bize iki grup verilmiş. Birinci grupta destanlar, ikinci grupta da uluslar yer alıyor. Eşleştirmenin dışında kalan eser hangisidir diye sorulmuş. İlyada arkadaşlar Yunanlılara aittir. Şehname İranlılara aittir. Ramayana isimli eser arkadaşlar Hintlilere aittir. Hint destanıdır.
Bu dışarıda kaldığı için, ikinci grupta yer almadığı için cevabımız C olmalıdır. Diğerlerine baktığımızda Gılgamış arkadaşlar Sümerlere aittir. Nibelungen de arkadaşlar Almanlara ait olan bir destandır. Dolayısıyla cevabımız 3 yani C'dir. Aşağıdakilerden hangisinde İtalyanlara ait yapma destanlar ve sanatçıları doğru verilmiş? Dikkat edin, özellikle İtalyan vurgusu yapılmış arkadaşlar. A seçeneğinde yer alan Çılgın Orlando Aristo'ya aittir. Kurtarılmış Kudüs Tasso'ya aittir. İlahi Komedya da Dante'ye aittir arkadaşlar. Ve bunların tamamı İtalyan destanlarıdır arkadaşlar. Yapma destanlarıdır. Bu nedenle cevabımız A olmalıdır. Şimdi kaybolmuş cennet yer alıyor arkadaşlar B seçeneğinde ve kaybolmuş cennetin İngilizlere ait bir yapma destan olduğunu biliyoruz. Bu nedenle B olmaz. C seçeneğine baktığımızda Henry yer alıyor arkadaşlar. Bu ise Fransızlara ait bir yapma destandır. Bu nedenle C'yi de eleriz. D seçeneğine baktığımızda arkadaşlar Vergilius, Aeneis yer almakta. Bu eserimiz de arkadaşlar Latin kökenlidir diyebiliriz. Bu nedenle bunu da kabul edemeyiz İtalyan olarak. Aynı zamanda burada dikkat ederseniz İlahi Komedya, Kurtarılmış Kudüs yer alıyor. Evet, bunlar İtalyan ama arada bir tanesinin farklı olması bozuyor. E seçeneğinde arkadaşlar yine Vergilius yer alıyor. Burada eserle sanatçı yer değiştirmiş durumda. Bir kargaşa söz konusu. Burada öyle bir hata da var. Ama aynı zamanda bunlar zaten nedir? Latin yapma destanı olarak kabul edilebilir arkadaşlar. Bu şekilde söylenebilir. Bu nedenle burada bilgi yanlışı vardır. Bunun bütün hepsinde, diğerlerinde. Daha doğrusu eşleştirme doğru değildir. Cevabımız A olmalıdır. Mehmet Akif Ersoy'un Çanakkale Savaşı için yazdığı bu dizelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yapma destana ait özellikler taşımaktadır. Doğrudur arkadaşlar. Kahramanlık özellikle çerçevesi içerisinde olması birincisi. Tabi kahramanlık sadece yetmez. Bu ne çerçevesinde verilir? Olağanüstülük çerçevesinde verilmektedir. Bu nedenle yapma destan özellikleri taşımaktadır diyebiliriz. B seçeneğine baktığımızda kahramanlık teması etrafında şekillenmiştir denilmiş. Biz onu zaten az önce belirtmiştik arkadaşlar A seçeneğini açıklarken. Mübalağa ve teşbih sanatlarına yer verilmiştir denilmiş. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer deniliyor. O ne müthiş tipidir savrulur enkazı beşer derken arkadaşlar burada mübalağa yani abartı sanatının yapıldığını söyleyebiliriz.
Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım derken de teşbih sanatının yapıldığını söylemek mümkün arkadaşlar. Kısacası bu da söylenebilir. Bir manzume örneğidir denilmiş arkadaşlar. Manzume şiirsel, yani başka bir ifadeyle arkadaşlar aslında daha doğru söylersek eğer estetik özelliklerinden mümkün olduğunca arınmış, barındırmayan, daha çok öğretici nitelikleri ön planda olan ve dizeler halinde yazılan bir türdür arkadaşlar manzume ifadesi. Bu nedenle burada manzume olduğunu söyleyebiliriz. Nazım, şiir demek yerine manzume ifadesini kullanırız burada. Lirik ve didaktik ögeler ağırlıktadır denilmiş. Şimdi lirik yani duygusal unsurlar burada ön planda değil arkadaşlar. Didaktik öğreticiliktir arkadaşlar. Öğreticilik de ön planda diyemeyiz arkadaşlar. Burada evet bir şeylerden bahsediyor ama özellikle liriği kesinlikle kabul edemeyiz. Didaktik de evet bir bilinç kazandırmak adına bir şeylerden söz ediliyor ama ağırlıklı olarak arkadaşlar burada ön planda olan epik anlatımdır. Dolayısıyla cevabımız E olmalıdır. Aşağıdaki destanların ait oldukları dönemlerle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır denilmiş. A seçeneğinde Manas Destanı verilmiş arkadaşlar. Manas Destanı Kırgızlara aittir. Kırgız dönemine aittir. Dolayısıyla Altay Yakut dönemine ait değildir. Burada bir bilgi yanlışı vardır. Cevap A olmalıdır. Bunun dışında yer alan Alper Tunga ve Şu destanları Sakalar dönemine aittir. C seçeneğindeki Oğuz Kağan destanı, Atilla Han destanı Hun dönemine, Bozkurt, Ergenekon destanları Göktürk dönemine, Göç ve Türeyiş destanları da Uygur dönemine aittir arkadaşlar. Cevabımız A olmalıdır. Arkadaşlar 5 tane madde verilmiş, bilgi verilmiş ve bu bilgilerin destanlarla ilgili olduğu iddia edilmiş. Fakat bunlardan bazıları yanlış. Bunları tespit etmemiz isteniyor. Destan denildiğinde arkadaşlar aklımıza gelen ilk kelime herhalde millettir. Bu anlamda milletin ortak kültürünü yansıtmaktadır diyebiliriz. Doğrudur. 2'de olaylar destandaki kahramanların hayatı etrafında geçer. Merkezde kahraman yer almaktadır arkadaşlar. Onun etrafında destan şekillenir. Doğrudur. Üçüncü maddeye baktığımızda ağızdan ağıza yayılarak yani sözlü ürün olduğu vurgusu yapılmış. Son şeklini aldığından ve yazıya sonradan aktarıldığından anonim ve sözlü edebiyat ürünleri olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. Yani kim tarafından ortaya konduğu bilinmemektedir. Sözlüdür vurgusu yapılmış. Doğrudur. Dördüncü örneğe baktığımızda, maddeye baktığımızda arkadaşlar bütün destanlar başlangıçta mensurdur denilmiş. Bunu kabul edemeyiz arkadaşlar. Bütün destanlar başlangıçta manzumdur diyebiliriz. Yani şiir şeklindedir diyebiliriz ama bunu diyemeyiz. Beşinci maddeye baktığımızda milletin bütününü etkileyen davranış ve tutkulardan çok kahramanların kişisel tutumlarını yani bireysel ürünler olduğu vurgusu yapılmış arkadaşlar. Bunu söyleyemeyiz.
Milletlerle alakalıdır destanlar. Toplumla alakalıdır. Bu nedenle 4 ve 5'te bilgi yanlışı vardır. Cevabımız E olmalıdır. Bu soruda arkadaşlar destan motiflerine gönderme yapılmıştır. Bununla ilgili bir bilgi yoklanmıştır diyebiliriz. Numaralandırılmış olan sözcüklerimize baktığımızda ışık destan motifidir arkadaşlar. Oğuz Kağan'ın eşini bulduğu yerde işte o eşin altında arkadaşlar ışık olduğunu biliyoruz. Işık hüzmesi altındadır ormanın derinliklerinde. At önemlidir arkadaşlar. Köroğlu destanında da karşımıza çıkar. Tipiktir. Oğuz Kağan destanında ağaç kovuğu içerisinden Oğuz Kağan'ın eşinin çıktığını biliyoruz. Su yine aynı şekilde çok önemlidir arkadaşlar. Kurt ki zaten işte Bozkurt destanı tipik bir örnektir arkadaşlar. Bunlar Türeyiş destanı. Bütün destanlarda birçok yerde önemli bir rol biçilmiştir kendilerine. Bu nedenle arkadaşlar bunların tamamı motif olarak kabul edilir. Dolayısıyla cevabımız E olmalıdır. Arkadaşlar bize bir metin verilmiş ve bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Baktığımızda parçamıza arkadaşlar baş kahramanın Oğuz olduğunu görüyoruz. Tabii ki burada anlatılanın da Oğuz Kağan olduğu nettir. Bu nedenle A seçeneği söylenebilir. Oğuz Kağan destanından alınmıştır. Olağanüstülüklere yer verilmiştir. Tabii ki destansa eğer olağanüstü özellikler de vardır. Parçamızda da var arkadaşlar. Dikkat ederseniz bu çocuk anasının göğsünden bir defa süt içti, bir daha içmedi. Çiğ et, aş ve şarap istedi deniliyor. Yani küçücük bir çocuğun şarap istemesi, aş ve çiğ et istemesi ne kadar doğal olabilir? Bir kere bu bir olağanüstülüktür zaten. Bunun dışında 40 günden sonra büyüdü, yürüdü, oynadı. 40 günden sonra yürümekten bahsediyor, oynamaktan bahsediyor arkadaşlar. Bu da olağanüstülük içermektedir. Bunun gibi devamı gelebilir arkadaşlar tabii. Şu da değil mi hocam, bu da değil mi? Bence hani buna gerek yok bu tarz sorularda. Birkaç unsuru yakaladığımız zaman bizim için yeterlidir arkadaşlar. Yer ve zaman ögeleriyle ilgili ayrıntılara yer verilmiştir denilmiş. Arkadaşlar bunu söyleyemeyiz. Yer ve zaman ile alakalı herhangi bir ifade, net bir ifade yer almamaktadır. Bu nedenle cevabımız C olmalıdır. Destanların tipik bir özelliğidir zaten bu yer ve zaman meselesi. Açıkça ayrıntılarıyla belirtilmez. Öyküleyici anlatım verilmiş midir? Evet, verilmiştir. Öyküleyici anlatım için ne gerekir arkadaşlar? Eylem cümlesi gerekir. Yani fiiller gerekir arkadaşlar. Dikkat edin, durdu, işte almış, götürmüş dediğinde, vurdu dediğinde, alıp gitti dediğinde bizim için öyküleyici anlatımla ilgili ciddi ipuçları vermektedir. Kahramanlık teması etrafında şekillenmiştir dediğimizde arkadaşlar dikkat edin, canavar gelip başıyla Oğuz'un kalkanına vurdu vesaire. Yani burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Canavar ile Oğuzhan arasında bir çatışma var. Dolayısıyla rahatlıkla mücadele, kahramanlık var diyebiliriz. Cevabımız C olmalıdır. Arkadaşlar destan ve ulus şeması verilmiş. Bunları eşleştirmemiz istenmiş. Arkadaşlar Mahabharata Hintlilere aittir. Yani 1B diyeceğiz. Shinto Japonlara aittir. Yani 2C diyeceğiz. Ayni ise arkadaşlar Latin kökenlidir. Dolayısıyla 3A diyeceğiz. Beowulf ise arkadaşlar İngilizlere aittir. Yani 4D diyeceğiz. Buna da baktığımızda arkadaşlar cevabın D olduğunu görüyoruz. Cevap D.